Herkese yeniden selamlar ve merhabalar sevgili Koç burçları, yeniden birlikteyiz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün Şubat aylık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel, hayırlı, uğurlu, mutlu bir ay diliyorum şimdiden her birinize. Güzel bir ayınız var arkadaşlar. Şubat ayı belki de birçoğunuz için, kolektifteki arkadaşlar için bir başlangıç getiriyor olabilir. Şöyle hemen bir fincanınızı göstereyim sizlere. Buradasınız, bakın sırtınızda hafif bir yükünüz var ama elinizde de bakın size böyle değnek gibi, kayak yaparken yani o değnekler var ya, onun gibi bir şey var ve her ne kadar böyle hafif rampa, hafif yokuş, hafif demek ki zorlu ve mücadele vererek ilerlenilen bir yol var. Ve sizler de burada evet biraz yükünüz, belki maddi manevi yükünüz, ağrılarınız, sizi çok da memnun etmeyen olaylar da olsa, insanlar da olsa yine de bir ilerleyişiniz görünüyor. Ve elinizde değneğin olması da arkadaşlar her şeye rağmen o karlı yolda yalnız kalmadığınızı, size öyle de böyle de maddi manevi anlamda, fikir anlamında belki de yardım eden insanların olduğunu ya da güvendiğiniz bir paranız var, güvendiğiniz işiniz, güvendiğiniz eşiniz, güvendiğiniz bir mesleğiniz var ki, bir dayanağınız var ki siz karşınıza çıkan yükünüze rağmen, bu rampaya rağmen karşınıza çıkan ne varsa engel, sıkıntı, illaki olay ya da sağlık anlamında bir sıkıntı değil, insan anlamında da bir sıkıntı, bir engel varsa demek ki bunu aşabileceksiniz. Ve zaten arkadaşlar yani burada zirveyi neredeyse görmek üzeresiniz. Yavaş yavaş açıyorsunuz bu kısmı ve bakın beklediğiniz, ulaşmak istediğiniz, belki aileden birisi olabilir, ulaşmak istenilen bir nokta var. Oraya doğru gidiyorsunuz. Ha diyemem ki illaki Şubat ayında her şeyi aşıyorsunuz. Her şeyin bir yeri, bir zamanı var. Ama ben burada ilerleyen, bakın açık ve net, ayakta dimdik duran, hiçbir şekilde eğilme, bükülme yapmayan, yüküm varsa kendim çekerim deyip varsa yardım eden, Allah razı olsun, onunla beraber ilerlerim, her türlü engeli de aşarım diyerek, yani belirli bir niyet var çünkü belirli bir düşünce var. Hani ona doğru bir gidişiniz görünüyor sevgili arkadaşlar. Şu şekilde devam ettiğimde çok büyük düşünceler içerisindesiniz. Baya baya düşünüyorsunuz. Yakın zamanda arkadaşlar bir göz bir nazar olmuş. Bu nazar yüzünden o kadar yani içsel olarak sıkıldığınız, gelecek bir para var. Yani %100 belki, yani %100 demeyelim de %95 garanti olan bir iş. %95 evet beni seviyor dediğiniz bir insan dahi olsa buralarda hani çok emin olmanıza rağmen sıkıntı yaşadığınız olaylar olmuş olabilir. Belki haklı olarak kazandığınız bir mal, bir para, bir maaş ya da bir sonuç sizden alınmış olabilir. Baya baya bir göze bir nazara gelmişsiniz. Birisi arkadaşlar sizin bu güzel diye adlandırdığınız konuyu Öyle çok konuşmuş ki hani siz bir kere dediniz ki işte benim partnerim var, ben işte para kazanacağım, ben işte malımız var, bir mahkememiz var, bir şöyle bir olayımız var, işte estetik şu bu. Böyle bir gündemimiz var. Siz belki bunu bir iki kere söylediniz, bıraktınız konuyu. Maksat sohbet olsun diye belki de ya da derdiniz vardı anlattınız, aşktır vesaire. Ama karşınızdaki insan sizi bir kenara bırakmış, gidip bakın yönü başka yöne, gidip başkalarına da anlatmış. Sizin bir kere anlattığınız şeyi o başkalarına o kadar çok dallandırıp budaklandırmış ki bir de şöyle bir şey oluyor. Siz bir şeyi bir iki kere söylediniz, sonra birisi onu çimdik pilavı gibi defalarca tık tık tık, senin böyle değil miydi? Bak senin böyleydi. Bir sürü teoriler, bir sürü konuşuyor ve hani o işin büyüsü mü diyeyim artık, o işin o tatlılığını kaçırıyor. Kabak tadı veriyor. Böyle bir insanın sizin gündeminizi o kadar çok başkalarına, o kadar çok anlatması, konuşmasından dolayı siz bir sıkıntı yaşamışsınız sanırım. Şimdi arkadaşlar yani enerji çok dağılmış, öyle söyleyeyim. Şimdi tekrardan böyle bir gündem olabilir. İşte o zaman aşk problemi yaşadıysanız şimdi tekrardan bir aşk gündemi, okul olabilir, iş olabilir, yuva, bir mal mülk belki olayınız olabilir. Bununla alakalı biraz daha ben sizi tek bir bütün daha sırlı gördüm. Yani geçen sefer söyledim, dallanıp budaklandı. Ondan sonra da o iş olmadı. Çok nazar değdi. Ama bu sefer hani çok fazla kişiye söylemeyeceğim. Ya kimseye söylemeyeceğim ya da güveniyorsam işte anama, babama, kardeşim varsa, eşim varsa hani onlara söyleyeceğim. Çok da dallanıp budaklanmasın zaten. Gerek yok başkalarının bilmesine diyerek böyle kendi içinizde bir şeyler yaşayabilirsiniz bu zamanlarda. Şimdi arkadaşlar bakın, geçmişle alakalı bir konuşma. Bir taraf inanılmaz büyük. Belki diyeceksiniz ya burada maddiyatı iyi olan, işte makam mevki anlamında iyi olan benim, benim çocuklarım, işte bu biziz diye olabilirsiniz. O zaman karşınızdaki insan biraz daha sizin karşınızda hani boynu kıldan ince, öyle söyleyebilirim. Ya da diyeceksiniz ya hayır ben öğrenciyim, ben iş arıyorum, ben kiracıyım, ben yeni bir dönemdeyim, mahkemem var, şuyum var, buyum var. Evet, orada biraz daha zayıf görünen taraf benim. Karşımdaki bu kadar heybetli görünen insan işte durumu iyi olan bir kişi, makam mevki sahibi olan bir insan. Yani böyle bir durum var. Hanginiz sizsiniz valla çok fazla belli değil. Aranızda inanılmaz güzel, inanılmaz temiz konuşmalar geçiyor. Bakın hiçbir şekilde karanlık yok, böyle löp löp bir şeyler yok. Hatta çok da temiz. Yani bir noktada bakın hatta birbirinize çok da yakın görünüyorsunuz. Çok belki resmi başlayan bir konuşma bir yerden sonra belki gayri resmi, daha böyle samimi, daha şakalaşmaya doğru varan, yani bir demek ki sizden sevmiş, insan olarak sizi sevmiş, sohbetinizi, muhabbetinizi, karakterinizi sevmiş bir insan size iş de getirir, size aşk da getirir. Size çok büyük belki artılar sağlayabilir ama dediğim gibi böyle aranızda aslında belki sosyal anlamda, statü anlamında uçurum olan bir insan. Yani ya çok aşağıda ya çok üstte olan bir insan birbirinize baya baya artı sağlayacak konuşmalar içerisinde olabilirsiniz.
Bu kalkıp da karakter olarak zayıflık değil yani. Siz öğrencisinizdir, karşınızdaki insan rektördür, işverendir, patrondur yani. Hani böyle bir sanki statü farkı aranızda var. Bu kısma geldiğimde sevgili arkadaşlar bakın üst kısımda iki kişi var. Böyle sanki kalbin üzerine böyle birisi şöyle bir hareket yapmış, dokunuyor. Son zamanlarda aşk hayatınıza, ilişki hayatınıza ya da kalbi olarak, şimdi kalp olduğu zaman sadece aşk ya da evlilik olarak değil, yani yeni birinin gelmesi olarak değil. Belki küstüğünüz bir insan var, çok kırıldınız, bunu da belli ettiniz. Aynı evde olun, aynı okulda olun, fark etmez. Aynı ortamda olduğunuz bir insan da olsa, arkadaşınız da olsa. Yani belki ailenize kırıldım, açın da bir kalbime bakın bakalım ben ne kadar kırılmışım. Bir sorun, şöyle bir bakın, bir dokunun bakalım. Böyle bir olay var. Şimdi bu dönemde aşk hayatınızdan birisi gelip size dokunabilir. Ben geldim. Ya da arkadaşım evet kalbine dokunuyorum. Seni kırdım, farkındayım. Böyle bir olayınız görünüyor. Gerçekten hani kalbime dokundu denir ya. Hani aştı bütün o bedeni olaylarını, fiziki olayları, hani benim artık dış görünüşüm vesaire değil, fiziğime bakmıyor, benim yüreğime bakıyor, benim içime bakıyor. Bunu görüyor artık diye. Bakın biraz daha böyle daha dostane, daha samimi, daha kalbe dokunarak bir yakınlaşma olayınız olabilir. Birisinin sanki arkadaşlar şöyle parmak sallıyorsunuz. Daha doğrusu birisine değil, birkaç kişiye sanki bu hareketi yapıyorsunuz ve yani bu insanlarla zaten hani bir şeyi daha önce konuşmuşsunuz. Yani bakın ben bu hareketleri yapmanızı istemiyorum. Arkadaşlar yani tamam hani aramızda konuşuyoruz ama sizinki birazcık artık fazla kaçıyor, dedikoduya kaçıyor ya da bu kadar hani kötülük yapma bu insana, biraz acı yani karşındaki insana gibi. Böyle bir şeylerde sanki belki çoluk çocuğunuz tamam hadi birkaç kere düşük not aldın ama sürekli sen bak bu okuldan kaçmayı, bilmem ne yapmayı, işte yan gelip yatmayı bilemiyorum, alışkanlık haline getirdin. İşte bütün işleri bana bırakıyorsun, bu böyle olmaz. Ben seni daha önce bak uyardım, iyi uyardım ama sen anlamıyorsun. Ben şimdi size parmağımı sallıyorum, size biraz daha kızıyorum diyerek yapılacak belki bir konuşma olayınız olabilir. Onun haricinde arkadaşlar C, F, O, Y, E, T. Şimdi şurayı size bakın göstereyim. Şurada bayağı bir harf kalabalığı. Bir tane G harfi tabii şöyle bakarsak. Burada bakın bayağı bayağı bir harf kalabalığı görünüyor. Soruyorum bu harfler sizde var mı? Eğer sizin adınızda soyadınızda bu harfler varsa siz bir şeyleri gözlüyorsunuz, bir şeylere bakıyorsunuz. Baktığınız şeyleri böyle sanki güneş gözlüğü var gözünüzde. O güneş gözlüğünü kaldırmadığınız için o işin ne kadar renkli olduğunu, o insanın ne kadar cıvıl cıvıl olduğunu görmüyorsunuz. Tek bir şeye bakıyorsunuz mesela, sadece maaşa. Sadece maaş iyi ama çok uzak. Sadece uzaklığa mesela bakıyorsunuz. Kişinin belki sadece dış görüntüsüne bakıyorsunuz. Sadece parasına bakıyorsunuz. Sadece bilemiyorum işte artısına bakıyorsunuz. Bir de diğer yönlerine bakmanız gerekiyor. O güneş gözlüğünü kaldırmanız ve gerçek renklerine, işin arkasında gerçekten ne var? Belki Uzak. Uzak olabilir ama belki yemeği var, sigortası var, başka bir şeyleri var. Yani iş için söylüyorum. Aa, yabancı birisi olmaz. Sen yabancı olmasına bakma, belki çok iyi bir insan. Yani biraz daha gözlüğü çıkarıp bakmak gerekiyor eğer sizin adınızda soyadınızda varsa. Onun haricinde hayır benim adımda soyadımda yok ama hanemde, ama aklımda bir insan var ve onun adında soyadında bu harfler var diyorsanız bu adında soyadında bu harfler olan insanla sizler bu dönemde yani siz ona bu konuşmayı yapabilirsiniz. Ya bak sen tek taraflı bakıyorsun, bir de bak bu yönden bak. Çıkar şu gözlüklerini, hani <laughs> çok yanlış olacak ama at gözlüklerini çıkart. Bir geniş perspektiften bak. Bu insanın sana belki çok büyük katkıları olacak, çok iyi bir şeyler olacak aranızda. Böyle bir durumunuz görünüyor. Ve bu arada içinizdeki sıkıntıları da sağa sola atmışsınız, biraz bertaraf etmiş görünüyorsunuz. Şu dip kısımda arkadaşlar, yani bu arada güzel sanki bir yandan hani bu kızdığınız dediğim insanlar var ya, orada bir yandan da sanki böyle elleri havaya kaldırıp oynama isteğiniz var. Ya belki kızdınız ettiniz, evet lafınızı dinliyor. Belki dediniz ki ya sen işte beni oyalıyorsun, işe alacağım diyorsun, yükselteceğim diyorsun. Ya bana söz vermiştiniz, hani evlenecektik, hani şöyle, hani böyle. Yani kızıyorsunuz. Kızdığınız şeyle alakalı belki iyi bir geri dönüş alabileceğiniz için yani aa söyledim, beni istemeye geliyor ya da istemeye gidiyoruz. Sonucunda evet kendini düzeltti, topladı. O yüzden çok mutluyum. Böyle bir olayınız olabilir sevgili güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler var başka. Sevdiğiniz insanlar bile sanki sizi parmakla gösteriyor. Bu parmakla gösterme olayı normalde iyidir. Yani parmakla gösterilecek kadar ben önemliyim ama burada öyle değil. Biri sizi parmakla gösteriyorsa sizi özellikle ima ederek bir konuşma yapabilir. Yani kızım sana söyleyeyim, gelinim sen anla gibi bir durum. Ya işte insanlar da şöyle böyle hiç bir şey yapmıyorlar ama aslında alttan alttan size laf çakmaya, laf sokmaya çalışıyordur. Böyle bir olay var. Çok sevmenize rağmen bu şekilde yapması, ya bir derdim varsa gel yüzüme söyle, arkamdan niye söylüyorsun? Başkalarına benimle paylaşmadığın, beni ilgilendiren sıkıntımı niye başkasına anlatıyorsun? Ya da niye ortalıkta ya işte bu insanlar da işte hiç şöyle yapmıyorlar, bu insanlar hiç şöyle yapmıyorlar deme. Benim bir şeyimden rahatsızsan gel bana söyle. Niye yani hani böyle gelinim sana söyleyeyim kızım sen anla işte. Bunu niye yapıyorsun? Şeklinde bir durum var. Bir de arkadaşlar birisi var ki çok tepelerde duruyor. Çok tepelerde duruyor. Sanki siz 2-3 kişisiniz. Daha doğrusu 2 kişisiniz. Ortada bir insan var. Ve bu tarafta da bir böyle düşman sevmediğiniz bir insan var. Bir kişi arada lafı götürüyor, lafı getiriyor. Oraya çok fazla laf götürürken size neredeyse laf getirmiyor bile.
Muhtemelen bu insanla da hani birazcık aranız bozulabilir. Hani buradan oraya laf taşıyorsun, oradan buraya eksik anlatıyorsun. Ama bizdeki her şeyi maşallah ona yetiştirmişsin diyebileceğiniz birisi. Muhtemelen hemcinsinizdir. Bu arada niyetiniz çok güzel. Ne tarafa akacağı belli değil. Bir taraf seçti kendine, gayet güzel. Ne diliyorsanız, neye niyet ediyorsanız umarım her şeyin hayırlısı olur sevgili arkadaşlar. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Şimdiden hepinize iyi bir Şubat ayı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.